Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hayvan çizimleri yapacağımızı söylemiştim. Bugün bir giriş yapacağız. Taslak çizerek başlıyorum. Köpeğin kafası olacağını düşündüğüm bir yuvarlak çiziyorum. Ve yüzünü orantılı çizebilmemiz için ortadan ikiye bir çizgi, birazcık sola yakın çizmişim ama bir sakıncası yok. Burnunun ve gözlerinin geleceği yerlere birer çizgi çektim. Ve burun olacak kısmın biraz şeklini belirginleştiriyorum. Gözleri yerleştirmek için yukarı doğru biraz V şeklinde iki çizgi çektim. Bu çizgileri çekmemin sebebi tamamen orantılı çizebilmek. Başka bir esprisi yok. Gözlerin kenarlarından aşağı doğru da birer çizgi çektim. Bunlar, e, ağzı eşit orantıda çizebilmem için gerekli. Ve dili yapıyorum. Gözleri belirginleştiriyorum. Kafasını biraz olması gerekenden yüksek yapmışım. Onu düzeltiyorum. Ve kulaklarını çiziyorum. Şimdi araştırma çizgisi dediğimiz gereksiz çizgileri siliyoruz. Şimdi renk hazırlayalım. Bugün videoda, e, geçen hafta çekilişte hediye ettiğim sulu boyalardan birini kullanacağım. Winsor and Newton'un sulu boyası. Malzemeleri açıklama kısmına yazacağım zaten.
Açıktan koyuya doğru renklerimi uygulayacağım. Yine açıktan koyuya doğru iki renk hazırlıyorum şimdilik. Sonra gidişata göre bu renkleri koyulaştıracağım. İlki açık renk olmak üzere sulu boyamı uygulamaya başlıyorum. Genelde en açık kullandığımız renkte geniş alanları çok çok boyamaya çalışırız. İsterseniz tamamını da boyayabilirsiniz. İsterseniz benim gibi bazı beyaz alanları bırakabilirsiniz. Çok fark etmez. Zemin rengimi attım. Şimdi kurumaya bırakıyorum. Birinci rengim kurudu. Şimdi ikinciyi uyguluyorum. Renkleri nereye uygulayacağınız konusunda sorun yaşıyorsanız bir köpek fotoğrafından referans alabilirsiniz. Fırçamın uç kısmıyla kıl etkisi vermeye çalışıyorum. İkinci rengimi uyguladım. O kururken üçüncü ve dördüncü rengimi hazırlayacağım. Rengimi lacivertle koyulaştırıyorum. Dördüncü rengimde de lacivertin yoğunluğunu arttırıyorum.
Şimdi üçüncü rengi uyguluyorum. Yine kulağın alt kısmına, gözlerin çevresine, kafasının alt kısmına üçüncü rengimi uyguluyorum. Yine üçüncü rengimle ağzını belirginleştiriyorum. Burnuna zemin rengi atıp göze geçiyorum. Kulaklarıma da yine fırçamın ucunu kullanarak kıl kıl etkisi vererek boyamı uyguluyorum. Şimdi dördüncü rengimi eklemeden kurumaya bırakıyorum. Gözlere de bir zemin rengi attım. Rengim kurudu. Şimdi dördüncü rengi ekliyorum. Yine kulak çizgisi ve kulağın üstüne yer yer koyular atıyorum. Gözleri belirginleştiriyorum.
Ağzı ve burnu yapacağım. Dilin iç kısmına koyu kahverengi ekledim. Çünkü o kısım biraz gölgede kalıyor. İnce uçlu fırçamla göz lenslerini yapıyorum. Yine lacivert yoğunlukta olacak çünkü elimizden geldiği kadar kahverengimizi koyulaştırmaya çalışıyoruz. Renk koyulaştıkça boyadığımız alanlar da küçülüyor. Bunu biliyoruz. Bu yüzden önceki tonları kaybetmemek için rengimiz koyulaştıkça çok daha dikkat etmemiz gerekiyor. Ağız içine, burna ve gözlere son koyumu ekliyorum. Şimdi dil için zemin rengi atıyorum.
Zemin rengimi biraz koyulaştırıyorum. Ve dil kuruyunca uyguluyorum. Kuruduktan sonra dil için üçüncü ve son rengimi uyguluyorum. Kırmızı ve mavi karıştırarak koyu bir mor elde ettim. Bu moru ağzın dile düşen gölgesini yapmak için kullanacağım. Ağızın kenarlarına da aynı rengi uyguluyorum. Ve buruna da. Gözlerin de koyu olması gereken yerlere yine bu moru uyguluyorum. Yine koyu olacak yerlere son dokunuşları yapıyorum. Son olarak beyaz kalemimle ışıkları ekliyorum. Gözlere, buruna ve son olarak dile. Bu kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer severseniz kedi veya farklı cins köpekler çizmeye devam edeceğim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.